حكي الحكي صاير بحلم فيها. جنة الجنة الجنة الجنة، الله يكرمني فيها.
Ne istiyorsun ev için? İlk evini inşa et. Evet. Tamam. Şimdi anlamadığım bir noktada şöyle bakayım. <coughs> Becerilerden. Evet, iki tane çıbık dikti ev diye ama. Buna koyayım, iki tane şey bir çıbık dikti bıraktı. Amına koyayım. Böyle ben de yaparım amına koyayım. Ne oldu şimdi? Buraya mı verecekmişiz? Zorla bana şey verdi. Envanter. Kütük. Tamam. Aldım kütüğü. Çok ağır taşıyorum. Evet, efsane de oyun mantığını arada anlamıyoruz. İki tane çubuk dikti bize ev diye. Ya biz şey yapamadık. Şuradan eşya şey yapacağız.
Damn it.
<laughs> Çok iyiymiş. Ah, ölüyorum ama. <laughs> Ay ay. Oyunu keşfetmeye çalışıyoruz. Aa, böyle daha mı güzel? Yo. Birinci şahıs daha iyi ya. Şimdi ev diktin kanka, ev diye gösteriyor. İlk evini inşa et diyor. Üretim, depolar, ev. Sıradan ev, ev. Bunlar kilitli zaten. Bunu buraya inşa ettik. Acaba şöyle yapsam. Amına koyayım. Kanka ev diktim ev. Ev gösteriyor. Aydınlatma öteki tezgah. Tezgah. Oduncu iş istasyonu. Bayağı kapsamlıymış oyun bu arada.
Bohça, sele, kamp ateşleri, oturaklar, titi hayvan üretim hizmeti de bunlar kapalı. Bunlar daha kapalı ya. İlginç. Tam bunu böyle buraya diktik. Ben buraya diktik. Yerleştir dedik. Amına koyayım, zamanın geçmesi lazım. Uyumam mı lazım? Uyku. Sağ kalın. Shit. Oynarsan yol. Buradan 5. Yönetim. Teknoloji yetersiz olduğunu biz biliyoruz kardeş. Bina yönetim. Bir dakika bakayım. Şuradan. 4, 4. Aa, evler bak. Burada evler var. He, bu ayrı. Tamam, anladım. Elime ne alacağım ben ana? Elime bir şey almam. <laughs> Elini al. Burada eşyalar var mesela. Ya herhalde bir tur dolaşıp geleceğim etrafta. Tut. Hadi bakayım. Ananı sikeyim. Elime almam lazım gene galiba. Dur. Ananı sikeyim. Ortalığı. Nereye gidiyorsun?
Kendi kendine yapıyor. Aha. Kaldık. Kaldım yeşil orta. Ağırım çünkü ondan. Amına koyayım. Bütün her şeyi aldık. Ondan sonra diyoruz ki şuraya at. Ha. Koyayım. Amına koydum. Dolandırıldık lan. Dolandırıldık lan. Konuştum birkaç kişiyle de. Dolandırıldık lan. Yol yapmadığımız için mi kardeşim bu? İşleri yolu yapmadığımız için mi? Valla bilmiyorum. Bizimkiler bir şey demedi ki. Sana ben oyun oynuyorum öyle. Çakıllı yol. Evet. Eve yolu çektik gibi. Buradan gideriz. Kardeş. Evi buraya yaptık. Tamam mı? Ev gözüküyor. Ama konteynerler. Tamam, bu dursun burada selemiz. Alakası yok kanka o zaman ya, alamıyorum çünkü. Ahşap çekişle şey yapabilirim. Dur. Tamam ya, bu da şeye benziyor ya, dur. Ahşap çekiç alayım. Muhtemelen onunla böyle evi şey yapacağız. Böyle bir şey olabilir. Ya şey aklıma geldi de. Şey oyun aklıma geldi oradan. Yoksa 2 saat amına koyayım. Yok oraya gideceğiz, yok buraya gideceğiz, kaybedeceğiz oyun amına koyayım. Şeyden aklıma geldi ya. Rast mıydı o? Bir tane vardı, çekiş yapılıyordu. Bir sürü oyunda öyle yapılıyor da ben nasıl onu hatırlayamadım, anlayamadım. Kuzu göbeği yeriz abi. Amına koydum, ağırlaştık gene. Gene ağırlaştık kardeşim. Şundan biraz atalım. Çubukları burada alırız. Ahşap çekici yaptırmasında bir mantık vardı da. 4 tane daha taş. Tut mu?
Evet yine ağırlaştık amına koyayım. 4 tane taş alıyoruz, ağırlaşıyoruz. Aşkın adaletin içinde ha. 2, 3, 4. Buraya kuruyorum kardeşim. Oh. Ya sonra çubuklar işimize yarayacak. Aa. Kütük. Evet tam köylü karakter. Amına koyayım. Nereden o çubukları attığımız? Kardeşim şu çubuklara başımızı sokacak bir ev bulalım. Üstü derken. Öldüm amına koyayım. Evi yaparken öldüm. Ne oluyor lan? Ah ne kadar güzel olacak evimiz. Dur öldüm bir dakika. Tamam biliyorum sıkıntı yok o konuda. Şeydi bir tane oyunda yapıyordu onu çünkü. Sadece şey yapmıyordu. Yüzmek için o işareti gösteriyordu zaten de. Gösterir zaten de. Biz burada sadece acemilik ben okuyacağım derken ne yapacağımı şey yapamadım. Nereye gideceğimi şey yapamadım. Birazcık da acemilik o yüzden. Öğreniriz ya beraber oyunu. Sonuçta keşfetmek. Tatlı bir oyun mu diye bakalım diye girdim. Aslında hiç şey de yoktu. Bugün programında yoktu bu. Tamamen rastgele gelişmiş bir şey oldu. Nasıl lan? Kütük yok. Rastgele oldu şu an. Değil mi? Kütük lazım, kütük lazım, çubuk. İlla bana buradan. Evet. Sado Bey yok. Planınız var mı bilmiyorum sizin. Varsa yayındayım hazır.
Bilmiyorum, kimse bana bir şey demedi. Yarın için bir şey yaparız dendi ama ne oldu ne oldu ne bitti bir şey söylenmedi bana. Ben de solo olarak girdim öyle. 3-4 saattir oyun oynuyorum yani. Gelen giden yok. Bir Yener abi garibim burada bakıyor ne yapıyor bu diye. Onun haricinde oha kapım doldu lan. Aa ne kadar güzel. Şurada bitirirsem geleceğim dedi ya. Bitirmez muhtemelen ya. Aa, sikip ahşap. Aha kütük. Hasır. Demin oraya hasırları attıydık ama. Amına koyayım, demin attık oraya hasırları. Nereye attık onları? Ananı sikim, ödüm koptu lan. <coughs> Nereye attık onları? Çubukları alalım. Hasırları şuralara bir yerlere attıydık değil mi biz? Keşke yakınlara atsaydık anasını satayım. Deniz şeysinden toplarız onları da. Aha. Ah vişne şarabı. İçeriz. Oh şarap. Şaraplar ve kadın. Çok iyi. Şaraplar ve kadınlar. Üstüm başım kirli. Ne yapabilirim? Açım da. Ev kurmaya yapmaya çalışıyoruz burada. Evimizi kurmaya çalışıyoruz. İlk evimizi. Aha hasır. Dur. Burada yemek. Niye kardeşim karnım acıktıysa? Ananı sikeyim. Zıplayamadım. Hasır lazım buraya. Buraya bir kütük lazım. Abi hasırlar şurada vardı ya. Kaybettik ama gidip hasır toplayayım. Size bağlı. Ben bilmem.